Yapma.
Pardon abi.
Bin.
Bin hadi bin.
Bin bin öleceğiz bin.
Hadi bindim.
Ya mal mısın?
Bin dedim. <laughs> Oğlum bin dedim sana ya.
Ay anne.
Nerede tuttuk? Senin ağzına sıçarım. Sen sıktın değil mi roketi? Ya şöyle işte.
Kim sıktı? Sergeant Mert diye birisi sıktı ya.
Biletini kesti Kims GTA. Dur Atakan, geliyorum.
Ya ben de hala
Şu tepedeki bir de monster kill diyor utanmadan. Ananı killerim sen. Aa, aa, aa. Allah. Ordu gibi ezdi yani. Helikopter var oğlum adamda.
Çoğalttı. Ben de çoğalttı yazdı.
Bence airport'a gitmemiz lazım.
La oğlum.
Vakum! Kardeşim! Kardeşim!
Ha.
Tipe bak, Allah'ım.
Durun lan, ben de size bayağı yakınım. Bekleyin orada.
Evlat olsan sevilmezsin. O nasıl bir tip lan?
Ha. Şeye benzettim, Hangover'daki adam. Amına korum seni.
Ben de ona benzettim de benimki de...
Herkes ona benzetti anasını satayım. Ben de ona benzettim.
Allah kaç!
Ölmeyin lan, geldim.
Kim öldürdü kardeşimi?
No. Not today değil lan şuna, not today değil.
Kaçmaya çalışıyorlar ya, çok iyi.
Dönemedim.
Lan mal bana sıkıyorsun. Öldü.
Watch my explore. Ya yeter ama ya. Öldüreceğim ben bu iti. Gel la buraya orospu. Çakı çektim gel. İn arabanın içeri in.
Öldürdün salak herifi.
Ha öldü mü o?
<laughs> Öldü, gel gel.
Mal.
Nasıl öldü oğlum?
Hadi oğlum durun. Oradan 4 kişilik. Lan öldürün. Ölün.
Ya sik.
Woo! Bin!
O adam nasıl öldürdü lan seni?
Herkes kaçsın
La bin!
La binemedim.
airport'ta buluşalım.
La nasıl, ne oluyor?
Herkes kaçsın airport'ta buluşalım.
La oha. Hacked by helikopter.
Airport'ta oha.
Oha.
Tamam hadi airport'ta buluşuyoruz.
Airport yollarında buluşalım kardeşler. Ben ilk bulduğum arabaya atlayıp airport'a kaçacağım çünkü.
Ben de aynı.
Oha oha uçuyorum.
<laughs>
<laughs> Hala uçuyorum çünkü.
Ne oldu lan?
Fuck you.
Helikopter pervanesiyle uçurdu lan.
Oha yaşıyorum beyler, çok zevkli, kaçtım ben.
Ay,
<laughs>
Allah'ım hemen defansa koşsun oğlum, bu ne ya? <laughs> Oha çok zevkliydi. Azuko kim ya? Oha harikaydı.
Oğlum Allah Allah, ne bilek adam oyun oynuyor geldin. Sen de herkes bize soruyor. Mert kim? Azuko kim?
Allah'ım yani herifler oyununu oynar.
Siz almışsınız. Allah Allah oyna.
Biz mi almışız?
Evet.
Bunların hepsi iftira. Kuru hem.
İftira falan deme.
Infernus!
Fusrutta! Ben de buldum dandik bir araba, <laughs> bindim. Araba gitmiyor. <laughs> Evet, araba bozukmuş. Evet, anladım. Ben
Oha oha. Kay kayda yaparsın ya.
oğlum kaputu açık bir araba buldum. Açık kaputla geliyorum. Önümü göremiyorum şu anda.
Bir dakika, airport nerede? Şurada.
Ben Infernus'u aldım geliyorum.
Oha.
Ha ben airport'a yakınım. İyi tamam hadi. Bay bay.
Airport haritanın en sağ Samet, biliyorsun değil mi?
İşaretledim oğlum.
Ananı suya düştüm lan! Tutuşmayla suya düştü.
Tratatatata ne ya? Neyse.
Tamam, ben de Infernus buldum.
Sorgulamayayım.
Başka yok mu ya?
Fuck you.
İşte anasını satayım. Yok ya, onu almam lazımdı. Of. Infernus gitti.
Helikopterle gel.
Aa şurada. Of. Kaçırmamam lazım.
La oğlum.
Watch my explore.
Lan dursana ipten ne?
Kozan TNT.
Dur.
Oy. Oy.
Oy.
Oy.
Oy. Allah! Allah! Hah,
Ümme Sal. Samet dur geliyorum sana yakınım sanırım.
fuck you. <laughs> Herkese.
La oğlum dur lan. La dur lan. La dur la şu giden sensin la. La oğlum.
Ben değildim oğlum, yalan söyleme.
Kim yazdı bak. Lan.
Annen yaz. Annen yaz da görsün o. Annen. Kim diyor bir de utan. Oba. Ha adama
Ayının evladı. Ayının evladı.
Orospu çocuğu ya.
pick up.
Ya abi niye öldürüyorlar ki ya?
Abi GTA'da araba sürmek neden bu kadar zor ya?
Serbest moda gel.
Aha Sultan lan. Sultan buldum da alın.
Ya Sultan da sanki bir numarası var anasını satayım.
Sultan ya.
Yok mu? Yok. Hayvan gibi kaydırıyor.
Açık üstü mü?
Hayır.
Ha.
Aha.
Açık üstü mü?
Aa benim araba yanıyor. Patlar mı?
Çıplak mı? Memeleri görünüyor mu?
Oha lan Sultan'la çok iyi drift çekiliyor oğlum.
Cause I'm TNT.
Oy. Oy.
Oy.
Oy.
Oy.
Aa hile hacker var oğlum.
Kim? Nereden biliyorsun?
Artem Soldier mıdır nedir? Adama sıkıyorum ben ya.
Hemen bunu Windows Life'a da gönderiyoruz. Life.
Lan ne yapacak ya?
Life. Windows.
GTA 5'le uğraşıyor herifler.
Neredesiniz lan?
Ben
GTA 5'le uğraşıyor oğlum adamlar. Senin bir şeyine mi bakacaklar?
oyun bitti oğlum, uzatıyorlar ya bilerek.
Tabii oğlum, Half-Life 3'te.
Tabii oğlum Allah Allah. Half-Life 3 de bitti aynen.
Bok bitti.
İşte oğlum 8 senedir yapıyor. Bitsin artık yani. Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? O adamlar artık oyunu yapsa da kimse beğenmez.
Niye?
Niye?
Çünkü beklentileri karşılayamaz hiçbir şekilde oyun.
Harbi ya. Millet uzay bekliyor artık.
Aynen abi.
Millet Allah bekliyor töbe töbe.
<laughs>
Yok oğlum, her türlü karşılar Half-Life bu oğlum, efsane yani. Bok verseler oynarlar ya.
Dur ben şuradaki helikopterleri patlatıyorum ki.
Oğlum içinde Alyx Vance olsun,
Hayır ben geldim lan patlatma.
Fuck you.
Gordon olsun, tamam aga bitiyor.
Samet patlattıysa sıçarım.
Millet o levyeyi özledi la levyeyi.
Yok oğlum patlatmadım.
Oyunda
Sadece sonradan patlıyorlar. Zamanı las.
oyunda levye olsa tamam ya.
<laughs> Cafer.
Ne güzel giriş yaptım lan gaya gaya.
<laughs>
Watch my explore.
Watch my explore. Cause I'm TNT. Aha. Fire.
Cause I'm copyright. Za falan.
Beyler nereden taranıyordu? Shift miydi?
Bir dakika oğlum, helikoptere binince benim gamepad takmam lazım ya. Helikopterle gamepad kolay oluyor. Gamepad'le helikopter.
Amına koyayım ya. Dur. Ben de taktım.
Lan adam gelmiş lan, havalanayım önce biraz. Samet!
Ne?
Bana çarptın havada mal.
Sana çarpmadım. Kimseye çarpmadım ya. Dolaşıyorum öyle.
Hadi lan açıl lan gamepad hadi. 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 Döverim.
Oğlum bu oyunda Infernus'a binen karakterler de çok artist oluyor ya.
Hah.
Herifi gördüm durmadı var ya, önüne atladım ezdi geçti beni.
Lan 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 kullanamıyorum, helikoptere düş. Dedim. Helikopterde neyle yükseliyorduk Atakan?
W.
Right trigger.
Right trigger.
Ha. Bak havada 360 atıyor.
Ah tamam.
Çarpıyordum amına. Klavyede ikinci ateş etme tuşunu bilen var mı helikopter için?
İkinci ateş. Yok ki öyle bir şey.
Hayır yani şey.
Neyle sıkıyorduk Atakan?
Hı?
Neyle araca binip çıkabiliyorduk?
O Y ile.
Yay.
Tamam, X'le sıkıyormuşuz.
Allah düşüyorum. Allah. Allah.
Fuck, fuck, fuck it.
Kazandı TNT. Azıcık yüksel bence Cafer.
Right.
Ben iyiyim lan.
TNT.
Samet neredesin?
Arkandayım. <laughs> Sen öyle mi sürüyorsun Allah aşkına?
Ne arkamdasın lan, burada gözüküyor.
Ha, bir dakika. Sen bindin gittin o zaman helikoptere.
Hı hı, oğlum çok güzel bu araba.
Ben havadayım lan şu an.
Ha sen gelmedin bile mi? Amına koyayım ya. Ben de geldin zannettim.
<laughs> Lan ne diyorsun? Samet.
Hı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kendi iç dünyasında bir şeyler yaşıyor ama
Sen
<laughs>
<laughs> ilginç, ilginç bir insan kendisi şu anda.
neredesin oğlum? Ben seni bilmiyorum.
Mal sen bayağı yükselmişsin herhalde.
Oğlum lan eskileri hatırladım, ben buradan motorla gidiyordum. Duvara yapışmıştım.
Aynen babam da motorla gidiyor.
Babam da <laughs> buradan motor.
Lan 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 lan!
Atakan dur geliyorum, alacağım seni.
Ters döndüm. Oha havada takla attım, yeri düzelttim.
Beyler isteyen varsa alabilirim yani onları. Çünkü kazayım TNT.
Hangisin lan sen?
Atla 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 atla. Helikopter helikopter helikopter. Davay Danius Daniskas.
Aha gelmiş lan arkamızda oğlum, helikopterlere biniyor adam.
Ay, kaza.
Run free.
Come on! Bindin mi?
Vakum niye oyundan çıktın lan?
Çıkmadım lan. Alt
Çıktı.
Çıktın.
taba aldım.
Çıktı yazdı.
Alt tab'ı alınca kapatıyor oğlum.
Fuck you.
Hayır lan, hep kapatmıyor. Arada bir kapatıyor da.
Ve ayo. Eren rengin ne senin ya?
Karşındayım mal. O karşındaki helikopter benim havadaki. La şuradayım bak, tarıyorum.
Ha arkamdasın salak, karşımdayım diyor ya. Allah <laughs> of of.
Allah belanı versin.
Ne oldu lan?
Paramparça oldum havada.
Mal havada geldi bana çarptı ya.
Lan oğlum, kuyruğumu kopardın anladım da kanatlarımı niye kopardın?
<laughs>
Hayvan herif.
Sen çarptın oğlum, ben.
<laughs>
Hayır bu sahneyi hatırlıyorum. Bu sahneyi hatırlıyorum. Otoparkta team fight başladı Eren.
Hayır. Gene mi?
Team fight başladı dedi ya.
Deathmatch başladı otoparkta. Ah öldüm.
Cause I'm T.
Gene mi başladı lan?
Allah.
Yine başladı.
İyi bir gün o otoparktayız o zaman.
Evet.
Lan beni taramayın sakın ha helikopterden.
Allah. <laughs> Oğlum rengini değişince tanıyamadım bir anda. Of öldüm.
Samet'in rengi ne şu an?
Bok rengi.
Bok yeşil. <laughs> Bok yeşil abi.
<laughs> Ah.
Yardım edin, Allah'ını seven defansa gelsin.
Lan al benim o, bana sıkıyorsun.
Neredesin?
Yapma.
Ha tamam tamam kardeşim, kaç kaç.
Ahmet.
Aa düşüyorum.
<laughs>
Aa düşmedim. Aa çarpmadım. Oha. İnatla yaşıyorum şu an.
Araba var şurada, gel arabaya binelim.
Ya ben bu helikopterdekileri bir indirelim şu helikopteri ya abi.
O helikopter benim.
Arabaya geleceğim mi?
Al helikopteri demiyorum, önde Sergeant var. Aimbot diyor gerizekalı.
Atakan, Atakan indiriyorum, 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 indiriyorum. Hemen binin Atakan, hemen binin. Tepene indirdim bak. Yanındayım, bin çabuk.
Nerede?
Aha!
Gel.
Lan çabuk.
Geliyorum.
Lan beni de bekleyin.
Geliyorum.
Beni Allah belanı versin ya.
Binemedim mi?
Ah bindim.
Ah.
Go go Power Rangers. Oğlum
Beyler size.
Aha ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
sıkıyor.
İyi ölmedim.
Tamam ben buradaki adamları temizliyorum amına. Allah öldüm.
Samet senin için de geleceğiz. Şuradan bir canı alabilirsem alayım da. <laughs> Nasıl sürüyorum?
Time
Aa!
Abi göt diye adam var galiba, nickname bilmiyorum.
Lan oğlum.
Şu canı alacağım.
Şu adamı aldım ha.
Lan ben indim. Beni tarama.
Niye indin lan?
Sana yardımcı olmak için geliyorum. Lan oğlum pervaneni kaldır.
Haha aldım tamam.
Vallahi öldürürsün, parça eder.
Gel.
<laughs> Dur indireceğim.
İn lan aşağı.
Şu düzlüğe indireyim.
Ne oluyor lan arabaya? Ha, şu musunuz siz?
Geçtim.
Bekleyin geliyorum. Bu
Hah gel.
Bekle.
Dur çarpma!
Aa gel. Al. Benim jiple niye giriyorsun şeye? Ben arkaya biniyorum.
Allah yapma yapma. Allah o benim arabam, o benim gözlüğüm.
Lan patlayacak, çabuk bin. Araba patlayacak.
Hadi.
Samet!
Samet dur.
Bindim bindim bindim. Aa, fuck you.
Yeah yeah. Gidiyoruz.
Aa güzel.
Lan niye bu kadar yaptırdın öküz?
Adam mum dikti ya Allah. <laughs> Ya salak mısın oğlum, o neydi?
Oha aşağıda çok değişik bir helikopter var.
Adam mum gibi gitti yemin ediyorum.
<laughs> Aşağıdaki helikopter al.
Oha aşağıda bir helikoptere var.
Ya salak ya.
Aa!
Ben atladım GG ya, bırak Allah. Aa beni bekleyin. Tabelaya çarptım.
İyinin kanatlarımız pervanemiz koptu.
Ah, İnin kanatlar koptu. Atakan neyle nişan alıyorduk, neyle ateş ediyorduk,
Abi beyler SOM
Right
çabuk söyle.
şuna.
trigger, left trigger, ateş, right trigger, nişan.
Beyler kaç kaç Mayday.
Neyle hızlı koşuyorduk?
Ah.
Aa tamam.
Mayday Mayday ölüyoruz oğlum. Jipe bineceğim ben yine.
Önümden çekil mal, sana nişan alıyorum.
Jiple güzel kaç.
Koş.
Bizde aimbot var tamam.
Astır be.
Allah!
<laughs>
Herif ikimizi de ezdi lan.
<laughs> Manyak herif.
Acımasız ayı.
Yerinizi söyleyin gelip alayım sizi.
Neyin var?
Ben Namu sokaktayız şu anda.
Jipim var ne olacak? Bakkalım var benim.
İlerlediler lan beni.
<laughs> Gitti mi? Abi ya. Bu kim? Karpuz mu? Ha, Companion. Allah sana Companion.
Atakan dur, araba alayım geliyorum kardeşim, bekle.
<laughs> Çok güzel öldü adam, bakarken öldü. <laughs>
Oha lan, biri beni hayvan gibi taradı.
Kim çıktı lan? Atakan düşmedi değil mi?
Atakan düşmüş.
Aa, Cafer.
Heh.
Neredesin Cafer?
Öldüm lan gene.
Allah seni. Bir tanesi de şey havalimanındaki arabayı almış kaçmaya çalışıyor gariban ya. Buna. Gel la buraya. İt. Ben şuradan bir drift. Abi bu GTA'daki arabaların zoru ne ya?
Lan neyle silah değiştiriyor? Lan. <laughs> Ya.
Scroll'la.
Ha?
Scroll'la.
Mal, gamepad'deyim.
Kare miydi? Öyle bir kare değil ya. Bir şey.
Kare yok ki.
Reload muydu? Ne ki senin?
Ha buldum.
Hoppa ne güzel çarptım yine. Lan uçak da ya helikopter. Yanlış yere girdim ya.
Samet neredesin lan?
Kazayım. Yanlış yere girdim abi.
Deathmatch'ın oradayım ben. Bir gelemedin anasını satayım lan.
Ben oraya gelmeyeceğim ki. Gelmek istemiyorum.
Geleceksin hayvan. Gelmeyen o.
Gelmiyorum lan. Zorla mı?
İyi o olsun o zaman.
Zorla mı lan?
Dur, şu bok rengi olan sendin değil mi? Ben geliyorum, bekle. Ya bindim arabaya, araba takla attı be. Fuck you.
Kim ne istiyorlar?
Önde bir tane adam var. Benim sürdüğüm arabada amma kaydırıyor ya. Jeep.
Dur Samet, yanına geleceğim.
Ha, şuradan gideyim de helikopter bulabilirsem çok güzel olabilir.
Tamam ya, hadi helikopterlerin orada buluşak.
Lan uçtum, Allah belamı vermesin ya.
Niye lan? Ne oldu?
Araba yanıyor, kaç.
Niye uçtun? Helikopter var diyeydin.
Hayır, bir yerden yanlışlıkla atladım, o uçtum.
Mal.
Şimdi 3 tane araba var, en bok olan arabaya bindim.
<laughs> Niye oğlum, manyak mısın, Allah Allah.
Bilmiyorum. Ha.
Atakan açtı. Skype'a da girseydin.
Allah, roket atarla dolaşıyor. Lavuktaki atara bakar mısın ha? <laughs> Eline roket atarı almış koşuyor.
<laughs> Çıkarım bu dünyayı.
<laughs> Yakarım burayı.
Allah.
Allah bak o.
Lan! Lan!
Hello Atakan gir.
Epic
Dedi back you bitches.
gel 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 gel
Neredesiniz?
Dur Samet, geliyorum.
gel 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 gel.
Where are you?
Gel.
Where are you oğlum, nereye geleyim?
Ama kuyruğa çarptım.
Atakan şeydeyiz. Şeyin oradayız, helikopterlerin orada.
Helikopter şeyde şey yaptık, şey yapacağız. Herkes ayrı ayrı helikopter alsın. Atakan, Cafer, ben alıyoruz abi ayrı ayrı helikopterle.
Samet bak, burada trollük çok olur, rage
Abi burada bir
Gel lan
quit atmak yok.
tane kargo botlar olur ya hani şeylerde, hani kargo taşımak için kullanılan küçük olur ya havaalanlarında.
gel gel. Benim helikopter. Benim helikopter. Aa! Allah.
Onun için adam ölüyor şu anda seri bir şekilde ya.
Abi ben süreyim bir kere de ya.
Tam geç yandakine.
Fuck you Cafer.
Lan öldüm.
Adam fuck you dedi, öldürdü herifi ya.
Hayır. Hayvan, ben seni öldürmemiştim en azından.
<laughs> Oy, ben nasıl öldüm lan?
Abiler ben alıyorum helikopter.
Ya yine mi şey Team Fight'ın orada doğduk ya.
Samet yanındayım, koş koş koş.
Tamam geliyorum.
Ölme. Öldürelim onu, gidelim.
Sizi kurtarmaya geliyorum.
Heh, öldürdüm.
Koş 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 koş, şunu da öldürek.
Ah.
Allah belanı versin.
Keltoş Johnny Sins öldürdü beni.
Johnny Sins mi?
Araba da giderken şimdi it.
Kurtarmaya geliyorum. Kurtarmaya geliyorum.
Neredesiniz oğlum?
Dört tekerlekli bir araçla geliyorum, biliyor musunuz?
Ben şeyin içindeyim. Peşimdeki kim lan?
<laughs> Adamı kafayı vurarak öldürdüm.
Vakum arkandayım, bin.
Neredesin?
Oğlum ben işini...
Fuck you.
Allah belanı versin vakum.
Mal mısınız lan?
Allah roket sıktı bana ya.
Bir daha atarlı atarlı gidiyorum. Gelene roket sıkarım ha.
Al anasını, buna da sık roketi. Allahu Ekber, uçuyorum.
<laughs> Oğlum lan.
Where are you? Al vakum, buna da roket sık. Aha adam spawn kill'i engelledi.
Kaç kaç kaç.
Al vakum.
Ya it. <laughs> Al sana da katledildim.
Geliyorum, bir tane eski model bir Ford'a benzer bir şey buldum, öldüm la.
<laughs> Vakum kardeşim şunu vur. Şuna vur.
Hangisini?
Şuna lan.
Canım sıkıyor galiba.
Bu kim? Bu benim lan!
Tamam, kişiyi daha öldürdüm. Go go.
<laughs>
Beni vuruyorlar. Aa, Lan <laughs> ya bu karı kimse öldüreceğim onu ya. Kim GTA'ymış lan?
Kim GTA?
Kim GTA? Lan oğlum!
Hadi.
Oğlum soktu patlattı çatlattı millet bir şey oldu ya.
Bıktım lan, ölmekten bıktım.
Eski counter taktiğini uygulayarak öldürdüm adamı. Eğildim önünde.
Abi <laughs> vallahi eğildim önüm.
<laughs> Eğildim önünde. O CSGO'da da var.
Hatta sıkarken
Böyle gidiyordum da. Ya tamam Cafer. Ah be, arkanıza dikkat edin.
aynı anda cıza geçtim, mermim gitmedi. Öyle bir bug vardı lan. Sıkarken aynı anda böyle bıçağa geçersen mermin gitmiyordu.
Oğlum bak yandaki şeye koşun direkt. Vakum gel vakum.
Ben de Allah belanı versin ki.
Gel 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 gel, koş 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 koş. Aldırma koş. Aha öldüm.
<laughs> Herkes öldü lan manyak.
Salak.
Bu ne ya?
Atakan zırhı.
W ne? Ah.
Oğlum la oğlum la bana değil şuna sık.
Beyler bir yerden kaçmamız lazım. Ben otoparkın derinliklerine...
La evet, o otoparka gir zaten.
Abi 3. Dünya Savaşı'nı çıkardık ya.
<laughs>
Adam yazdı, geldin okudun ha.
Nerede yazdı? Ben yanındakileri okumuyorum, mal mıyım lan? Niye okuyayım? Ona sık, arabasını al kaçak.
Ha işte onu demeye çalıştım.
Abi kaçamayan kalsın.
<laughs>
Vallahi hiç umurumda değilsiniz şu anda.
İt ya. Görürsün sen. Ben helikopter aldığımda üstüne pervane vuracağım.
Samet gel Samet, biz öldüm.
Fuck you! Fuck you girl! Suck my dick! Up!
Öldü ya mal.
Ben kaçtım. I'm still alive. Bitches.
I go catching.
Stay alive. Spam kill yaptım. Oh yes.
I need help. Şuradaki canı alacağım.
Spam. Kaçarsam çok güzel olacak yani var ya.
Oğlum bir çıkamadık ha, bıktım.
Ben çıktım vallahi. Of canım.
Ben de çıktım ama adam var bir yerde. Ona ölmezsem.
Oh M4'üm de var. M4'te gidiyorum vallahi şu anda, sıçarım ağzınıza.
Oğlum ya arkamda bir adam var.
Herkes yola diye dalmış vallahi.
Orospu çocuğu! I feel good.
Yo al diyor lan. Millet YOLO der, bu yo al dedi anasını satayım.
Da, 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 da. Yo.
O da ilginç bir ilgi arkadaşımız. Yoal diyen kişi kimse.
<laughs>
O da değişik bir mümin kardeşimiz bizim.
Aynen öyle. Hocam.
Allah beni sizden farklı yaratmış kafirler.
Oha dinozor ne alaka lan?
Oha! Ebenin şeyi, herif helikopter indirdi.
Dinozor.
Önüme. Öldüremedi ama pervaneyle yeri tarıyordu yani bildiğin. Abi biri bana sniper'la sıkıyor. Abi ve are you motherfucker? Al. O zırhı var. Al.
Ben kaçtım. Fuck.
Abi önüme geleni öldüreceğim lan. Al lan bunu bu karı.
Mermi değiştirdim it. Değiştirmesem alırdım.
Oha çapraz ateş arasında kaldım, ölmüyorum. <laughs> Gerçekten çapraz çıkıyorlar çünkü.
Öldün lan.
Ya oğlum ya, bıktım bu şeydeki team fight. Aman şey fight.
Ben kaçtım abi oradan.
Ya kaçamadım anasını satayım. Otoparka giriyorum, otoparktan avlıyorlar.
Abi ya of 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 of. Taranıyorum. Al al. Millet bak.
Sıkma sıkma kadın sıkma, bak ben dostça yaklaşıyorum.
Geliyorum Eren. Geliyorum Eren.
Gir bin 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 bin.
Bekle. Kalk.
Neredesin sen? Ben de geliyorum.
Eren boş ver havaalanını boş ver. Diğer adalara, diğer adalara, diğer ada.
Aynen aynen aynen, kaçın oğlum.
Senin için geleceğiz.
Samet.
Ha ben kaçtım.
Ha iyi lan.
Herkes kaçtı, kurtuldu yani.
Oğlum lag oluyor lan serverda.
<laughs> Aynen oğlum, benimki de.
Of geri gidiyor araba bir anda.
Abi arabanın adı Hacı Muro'ydu. Türkçe çeviriye bak. Sonra neden Türkçe çeviri kullanmıyor?
Evet. Hacı Muro'yla gidiyoruz.
Aynen. Ah.
Oğlum lag'a bak.
Hacı Muro hayat kurtarır oğlum bak.
Araba geri gidiyor, duruyor falan bir şeyler oluyor. Lag'a bak.
Abi sizin renginiz de sarı gibi bir şey mi? Sarımsı mı?
He
Evet Eren'inki sarı
Tamam geliyorum geliyorum
benimki sarı.
sarı yeşil arasında bir renk Eren'inki.
geliyorum arkanız. Tamam. Oha.
Seninkinin biraz daha açığı sarımsı.
Nasıl tamam oğlum, ishalli bok rengi.
<laughs>
<laughs> Oğlum nasıl bir göt korkusuyla kaçtınız lan siz?
Biz tam tersine gittik valla.
Ay Allah'ım ya. Hacım
Araba bozuldu lan.
Kazan.
sağ ol ya.
Araba bozuldu.
Hayır. It is not possible. Nasıl bozdun öküz?
Oha! Abi çok proluk yapıyorum.
40 yılın Hacı Muro'sunu bozdu hayvan.
Tamam geldim oğlum ben.
Yavaş gel canım az.
Taksi geliyor. Önünü kes. Önünü kes. İn lan.
Durma bana sıktın.
Oğlum siz ne yaptınız? Karşı adadasınız. Fuck yeah.
Ya al işte gene deathmatch'ın ortasındayım be.
Oha.
Eren, I'm coming for you.
Hayır hayır kaçarım. Senin var ya ceddinesin.
Tamam.
İn lan arabadan.
<clears throat>
Ben o zaman vakumu alıp geliyorum Eren, sen git.
Tamam tamam sen vakuma al.
Tamam ben şeyi gördüm. Atakan'ı gördüm. Atakan'a doğru gireceğim.
Bak bizim sokakta buluşalım Atakan, bizim mekan.
Tamam götlü sokak.
Ben de
Nerede ora? Nerede ora? Oha bayağı uzak. Atakan?
Ha?
GTA 4 çöktü lan.
Nasıl lan?
Cafer sesin gelmiyor.